Son derece heyecanlıyım. Çünkü e, yansıda da izlediniz, ülkemizde ilk kez hayata geçirdiğimiz bir çalışma. Uzun zamandır üzerinde çok titizlikle çalıştığımız bir program. Dolayısıyla hem mutluluğumuzu hem heyecanımızı sizlerle paylaşıyoruz. Değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, hepimizin bildiği üzere Cumhuriyetimiz yüz yıllık olgunluğuna erişirken bütün dünyada hızla yaşlanıyor. Ülkemizde de dünyadaki eğilime benzer bir şekilde yaşlı nüfusumuz artıyor. Son beş yılda yüzde yirmi iki nokta altılık artış oranıyla iki bin yirmi iki yılı itibariyle altmış beş yaş ve üzeri nüfusun toplam nüfus içerisindeki oranı yüzde dokuz nokta dokuza erişti. Başka bir deyişle ülkemizde yaklaşık her on kişiden biri altmış beş ve üzeri yaşta. Nüfus projeksiyonlarına göre yaşlı nüfus oranının iki bin otuz yılında yüzde on iki nokta dokuza, iki bin kırk yılında ise yüzde on altı nokta üçe ulaşacağını tahmin ediyoruz. Yaşlı nüfus oranında yaşanan bu artışın ortaya çıkardığı sosyal, ekonomik ve kültürel değişim ve dönüşümlerin yansımaları daha görünür hale geldi tabiatıyla. Kıymetli misafirler, bizler hiç kimseyi geride bırakmadan kadim medeniyetimizin ve inancımızın ışığında her türlü ayrımcılığa karşı mücadele etmeyi de şiar edinmiş bir hükümetiz. Her yaş için toplum diyerek attığımız adımlarda karşımıza çıkan fırsatların yanı sıra oluşan ihtiyaçları da görüyoruz. Bu kapsamda son yirmi yılda yaşlılık alanında da çok önemli adımlar attık. iki bin on dokuz yılın, yılının Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından yaşlılık yılı ilan edilmesi bu alanda atılan adımlara da önemli bir ivme kazandırmıştır. Yaşlılık alanında politika çerçevemize de ışık tutmuştur. iki bin yirmi iki yılında yaşlıların hayatın çeşitli alanlarında yaşadıkları sorunların araştırılarak alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde Meclis Araştırma Komisyonu kurulmuş ve iki bin yirmi üç yılı Şubat ayında komisyon raporu yayınlanmıştır. Raporda yaşlılık ve yaşlanma alanındaki sorunlarla ilgili tespitler yapılarak çok geniş kapsamlı öneriler sunulmuş. Bu önerilerdeki başlıklardan sorumlu kurum ve kuruluşlar da ayrıca belirlenmiştir. Kurulun kurulmasına ilgin, ilişkin mevzuat çalışmamızı da e, tamamladık, hazır hale getirdik. Bakanlığımız koordinasyonunda çalışmalarını yürütecek olan kurul, Tüm kamu kurum ve kuruluşlarının üst düzey temsilcileriyle üç sivil toplum kuruluşunun üyesinden oluşacak. Alanında önemli çalışmalara imza atacağına inandığımız Yaşlı Hakları İzleme ve Değerlendirme Kurulu'nun hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ülkemizin demografik yapısına yönelik politikalarımızı saha çalışmalarıyla ve ulusal ölçümlemelerle destekleyerek geliştirmeyi amaçlıyoruz. Bu bağlamda <clears throat> Türkiye'de yaşlılık alanında veri elde etmek, elde edilen veriler doğrultusunda bu alana ilişkin kanıta dayalı ve etkili politikalar oluşturmak amacıyla Türkiye Yaşlı Profili araştırmasına ilişkin hazırlıklarımız da devam etmekte. Dolayısıyla bir hazırlık da bir taraftan yapmamız gerekiyor. iki bin iki yılında altmış üç resmi huzurevinde dört bin dokuz yüz elli iki yaşlı vatandaşımıza hizmet vermekteyken iki bin yirmi üç yılında Darülaceze Başkanlığı da dahil olmak üzere e, bakanlığımıza bağlı yüz altmış dokuz resmi huzurevinde on dört bin üç yüz altmış dokuz yaşlımıza, yirmi bir diğer kamu kurum ve kuruluşlarına ait huzurevlerinde ise bin sekiz yüz kırk yaşlımıza hizmet veriyoruz. iki bin iki yılında yaşlarımıza hizmet veren yirmi iki özel huzurevi varken, bugün iki bin yirmi üç yılı Mart ayı itibariyle bu sayı iki yüz altmış sekize ulaştı. Özel huzurevlerinden hizmet alan yaşlı sayısı on iki bin dokuz yüz on yedi, bu e, paylaştığım tarih itibariyle iki bin yirmi üç Mart itibariyle. iki bin on iki yılında başlattığımız Yaşlı Yaşam Evi projesi kapsamında beş yaşlı yaşam evinde on beş yaşlımıza ev ortamında hizmet sunuyoruz. Yaşlı Destek Programı YADES kısaca, e, YADES programımızla e, belediyelerimizin büyüklere yönelik hizmetlerini de ayrıca bu biraz önce saydığım hizmetlerimizin dışında ondan bağımsız olarak belediyelerimizin büyüklerimize yönelik hizmetlerini de ayrıca destekliyoruz. YADES'le altmış beş yaş üstü biyolojik, psikolojik ya da sosyal anlamda bakıma ihtiyacı olan büyüklerimizin yaşadıkları mekanlarda en güzel şekilde bakılmalarını sağlıyoruz. yedi yılda toplam otuz dokuz milyon lira kaynak aktararak altmış bir farklı proje, e, proje ile seksen yedi bin dört yüz yetmiş dokuz hanede toplam yüz yirmi sekiz bin yüz kırk sekiz yaşlı bireye ulaşmışız. Hizmetlerimizi geliştirirken yaşlı bireylerin ulaştıkları olgunluk düzeyiyle oluşan yeni yetenek, istek ve ihtiyaçlarını da elbette dikkate alıyoruz.
Bu bağlamda kırk üç ilde huzurevlerimizden hizmet alan bin dokuz yüz yirmi üç yaşlımıza dijital ve finansal okuryazarlık eğitimi verdik. Teknolojiye uyum sağlamalarını kolaylaştırmak için hazırladığımız Dijital Bahar projesiyle sekiz huzurevimizde dokuz Dijital Bahar Odası oluşturduk. Büyüklerimizin üniversitelerde eğitim almasına imkan sunan üçüncü yaş üniversitelerini yaygınlaştırıyoruz. on bir üçüncü yaş üniversitesinde şu ana kadar beş bin altı yüz altmış beş yaşlı vatandaşımız eğitim görüyorlar. Aktif yaşlanma vizyonumuzla huzur evlerimizde çeşitli spor etkinlikleri de düzenliyoruz. Hak temelli ve kapsayıcı, sürdürülebilir yaklaşımda yaşlı bireylere yönelik hizmet ve destek modellerinin çeşitlendirilmesi, kuşaklar arası dayanışmanın güçlendirilmesi, bunu çok önemsiyoruz. Yaşlılarımızın oluşturduğu hayat birikiminin, deneyimin, olgunluğun genç kuşaklara, özellikle çocuklarımıza aktarılması meselesi bizim bu anlamda yaptığımız çalışmaların en temel başlıklarından birisini oluşturuyor. Dolayısıyla kuşaklar arası dayanışmanın güçlendirilmesi, yaşlı bireylerin bilgi birikim ve deneyimlerinden yararlanarak toplumsal kalkınmaya katılımlarının teşvik edilmesi, toplumsal hayata diğer bireylerle birlikte katılımlarının güçlendirilerek kendilerini gerçekleştirmelerine imkan tanınması, her yaş için erişilebilir ortamların sağlanması, afet ve insani bakımdan acil durumlarda yaşlı bireyler açısından içermeci yaklaşımla koruma ve müdahale anlayışının geliştirilmesi, yaş ayrımcılığıyla mücadele edilerek yaşlı bireylerin haklarının güçlendirilmesi amaçlarına ulaşmak üzere altı politika alanında on altı hedef ve elli bir eylem başlığını belirledik. İçermeci bir toplum olma yolunda yaşlılık alanında ulusal vizyonumuzu ortaya koyan ve ortak bir yol haritası olarak bütüncül yaklaşımla hareket etmeyi gerekli kılan Yaşlanma Vizyon Belgesi doğrultusunda hayata geçirilecek yüz seksen üç faaliyeti içeren iki bin yirmi üç yirmi beş yılları arasında uygulanacak olan Yaşlı Hakları Ulusal Eylem Planı, bugüne kadar atılan adımları güçlü işbirliği ve katılımcı bir anlayışla inşallah ümit ediyoruz ki çok daha ileriye taşıyacaktır.
Sayın Bakanım, çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Sizi biraz daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Çünkü efendim öne de geçebiliriz. Öne, önde de kalabiliriz. Fotoğraf karesine sığmak adına. Efendim, Yaşlanma Vizyon Belgesi ve Yaşlı Hakları Ulusal Eylem Planı tanıtım toplantısını bu güzel fotoğraf karesiyle de ölümsüzleştiriyoruz. Evet, sanırım son fotoğraf karelerimizi de alıyoruz. Harika. Gülümsüyor muyuz efendim? Harika gözüküyorsunuz buradan bu arada.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını vesile ediyoruz. Programımız burada sona eriyor. Çok teşekkürler.